Havada start verildi ve açık grup iki mücadele olan Kosova koşusu başladı. Toplu bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte dışarıdan doldurup gelen üç numaralı Hisar Bey bilinen stiliyle rakiplerinden kurtulmaya çalışıyor ki şimdi bunu başardı. Farkı da iki boya kadar çıkardı. İkincilikte kaldı bariyer dibinde Karaüzüm, hemen dışından doldurup geldi yedi numaralı Şahbazlı. bin altı yüz geçilirken onların bir boy kadar gerisinde Baba Mevlüt, hemen içinde Paladayı, üç boy kadar geride Rast ve dışında Beslenen şeklinde Kosova koşusunda bin dört yüze doğru ilerliyoruz. üç numaralı Hisar Bey kaçıyor. Fark iki boy kadar. Şahbazlı buralarda ikinciliğe sokuldu. Bariyer dibinde üçüncülükte kaldı. Karaüzüm hemen dışında Baba Mevlüt yer tuttu. bir buçuk boy kadar geride. Beşincilikte Palada iki boy kadar geride dışarıda iki numaralı Besleney. Bariyer dibinde son sırada Rast şeklinde bin geçilmek üzere. üç numaralı Hisar Bey kaçıyor. Fark iki boy kadar. Takipteki isim yedi numaralı Şahbazlı. Bariyer dibindeki yerini kaybetmedi. dört numaralı Karaüzüm hemen dışında Baba Mevlüt bir buçuk boy kadar geride ortada Paladayı dışında iki numaralı Besleney iki buçuk boy kadar geride. Grubun son sırasında Rast şeklinde Kosova koşusunda son viraja doğru yaklaşıyoruz. üç numaralı Hisar Bey farkı iki buçuk boy olarak koruyor. Şahbazlı yerini kaybetmedi. bir buçuk boy kadar geride üçüncü şimdi dışarıdan Baba Mevlüt yürüdü. Bariyer dibinde dördüncülükte Karaüzüm. Onların bir boy kadar gerisinde ortada Paladayı, hemen dışında Besleney. Bu ikilinin iki boy kadar gerisinde grubun son sırasında Rast şeklinde Kosova koşusunda son düzlüğe yaklaşıyoruz. üç numaralı Hisar Bey liderliğini koruyor. Şahbazlı takipte. bir buçuk boy kadar geride üçüncülükte dış kulvarda Baba Mevlüt, hemen içinde Baba Üzüm. Baba Karaüzüm onların hemen dışında Beslene şeklinde son dört yüz geçirmek üzere. Bariyer dibindeki üç numaralı Hisar Bey direnmeye çalışıyor ancak buralarda geldi. Baba Mevlüt rakibini yakaladı. Ondan liderliği aldı. En dış kulvardan Beslene'nin, aralardan Karaüzüm'ün çıkma çabasıyla son iki yüze doğru gidiyoruz. Kosova koşusunda koşun liderliğini Baba Mevlüt yapıyor. Karaüzüm yol alıyor, arıyor dışlarında Paladayı, onun dışında Beslene mücadelesinde son metreler Baba Mevlüt koşunun liderliğini yapıyor. Fark yarım boy kadar, içeriden Karaüzüm gelmeye çalışıyor. Son elli. İçeride Karaüzüm, dışarıda Baba Mevlüt, son yirmi. İçeriden Karaüzüm geliyor, dışarıda Baba Mevlüt mücadelesiyle Kosova koşusu tamamlanıyor. Beslene üçüncü oldu. Hisar Bey tempo verdiği koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Karaüzüm mü yoksa Baba Mevlüt mü bu zevkli mücadeleyi kazandı? Birazdan bunu hep birlikte öğreneceğiz.